Gelirim ben sana.
Tamam.
Ben numara da alayım abi.
Sen telefonunu al abi.
Ben şey e, işte o arkadaşlarım gelsin. E, yatırım yapmak istiyorlarsa otuz beş
sıfır beş yüz.
Ee, merhaba,
Evet.
sekiz yüz seksen dokuz yirmi üç sıfır sekiz.
selamlar. Ee, bizler e, e, özel etkinlik buluşmamızı, Bilkent İzmir mezunları özel etkinlik buluşmamızı Bostanlı'da yer alan harika, meşhur, ünlü
Toprak.
Teşekkür ederim.
mekan e, The Palm Cafe e, Shop'ta
Bizim yerle de belki
Buranın adı ne abi?
gerçekleştiriyoruz.
Palm, The Palm, aynen Palm
The Palm
E, The Palm Cafe Shop'ın sahibi
iki altmış.
Yunus sen gel ama.
Yunus Bey, e,
Kalma yani.
Geleceğim bakalım, bırakıp geleceğim.
değerli babası e, Taner abi. Merhaba Taner abi, ben etkinlik videomuzu çekiyorum.
Selam, merhaba kardeşim. İyiyim, sen nasılsın?
Kendisi de bizim gibi turizm bölümü mezunu.
Teşekkür ederiz organizasyonlar için.
Sağ olun, beğendiğinize çok sevindim.
Evet öyle ya.
Fikirlerinizi rica edebilir miyim?
Eski dostlar bir araya gelmek çok güzel.
Kay çaldırıyorum abi seni.
Siz de bizim aynı bölüm mezunumuzsunuz.
Evet evet.
E, kafeniz harika gerçekten.
Görüşürüz.
E, bulunmaktan dolayı onur ve mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. Sizlerle şeref bulduk biz de. Şeref duyuyoruz.
Kapalı galiba.
Sağ olun.
Tamam, yok Kerem abi, ben meşgul abi.
Hah tamam.
Şimdi Somer geldi şey imza günü Mavi Bahçe'ye gelmiş.
Kerem Yenice.
Ben de kız benim arkadaşım diyorum, inanmıyordu.
Ha.
Sonra biz de tesadüfen Mavi Bahçe'ye gittik. Oğlanla üçümüz. Baba diyor senin arkadaşın orada diyor. Şey <laughs> selam versene diyor.
Dalga geçiyor. <laughs>
Kızım dedim ben de başı dolu şimdi orada imza bir kuyruk var elli metrelik şey olmaz dedim.
Ense
Biz de yavaş yavaş geçiyorduk böyle baktım ben o beni bir gördü. Hemen dağıttı masayı koşarak geldi bir sarıldı.
Ha şey, abi Nehir kızı.
Hemen korumalar falan
Ha?
Nehir kızınız mı?
yukarı çıktı üst kata. Kız da oğlan oturdu.
Nehir Yenice mi?
Aha.
Şey, yeğenim.
Dedim kız böyle bakıyor.
Ha olabilir. Ve onun arkadaş grubu falan geliyor.
Gerçekten arkadaşım.
Severim onları da.
Geliyorlar mı? Ha
Aynen
Dedim ben sana
tamam.
aynen.
söyledim ya şimdi beraber okuduk ben sizin dedim
Şimdi ortak gördüm mü şaşırdım.
Benim
arkadaşım.
Aha.
amcaoğlum Emrah, onun kızı.
Sonra fırlama şey diyor.
Ha, Esra çok iyi kız ya.
Evet, çok tatlıdır, güzeldir.
Fırlama diyor bizim Somer fırlama zaten.
Evet evet çok iyi.
Aynı orada gördüğün gibi.
Bizim bir tane otelimiz var Bodrum'da.
Bana diyor para verdi diyor. Ben onun arkadaşı falan değilim diyor.
Amcaoğlunun, diğer amcaoğlunun orada çalışıyor.
<laughs> Ben dedim bırak, bırak dedim ya.
Benden söyleyeyim selam şaşırdım.
Tamam, tamam ileteceğim.
Dedim gönlün
Abi tekrardan ayağınıza sağlık.
Gördüğünüz gibi böyle
Alçın
Gel bir fotoğraf çekilelim.
keyifli
derslerinde kafamıza
Tamam.
sohbetler
dedim yumurta kırıyordu işte
O bayağı şaşırdım.
yapıyoruz.
Aynen şaşırdım.
Ben de organizatör olarak <laughs>
alçı şey olur.
E tabii diyor hepimiz. Nehir'cim bak kimi buldum. <laughs> Yunus'layız.
Selam.
Sana çok selam söylüyor. Bodrum'a selamlar.
Tanımayan selam.
Geldiğinde de bekliyoruz kafesine Yunus'un.
Tabii ki her zaman.
Zorlu'da gidiyoruz ünlü biri mi diyorlar.
Eyvallah. Geçen gün de birini
Şoka girer şimdi.
<laughs> Bu en sade hali.
gördüm abi. Sporcu. Ya dedim sen sporcu musun?
e, değerli görüşlerinizi alayım.
Alman sporculara benziyorsun. Abi top oynuyorum.
Evet,
Nehir'in de
E, Kaya
merhabalar.
kardeşi top, topucu ya.
Bey, e, onuncu özel etkinliğimiz
Çınar. Dedim ya dedim şey
Etkinlik buluşması.
hakkında ne düşünüyorsunuz?
ee, senin arkadaşı gördüm dedim.
Tekrardan bir araya geldik. Yeni arkadaşlarımızla birlikte.
Aynen video attım. Bir attım. Aa Kerem amca ya.
Ee,
Nereden buldun?
Şoka girecek iki de.
etkinlikte diğer arkada katılmayan, e, katılmayı
Atıyor.
De dersin amcalar yerde.
düşünen arkadaşlarımızın hepsini bekleriz.
Abi inşallah bir şeyler yapalım ya.
Bir arada ol, olup
İnşallah yapalım.
Yapacağız. İşte öyle buldu.
together everyone achieve sport.
Eyvallah.
Bakalım.
Her zaman için.
Konuşuruz abi. Baş başa ben bir ara yanına
Nehir'e atıyorum.
Zeynep Hanım, sizin
gelirim kahve içeriz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
fikirlerinizi rica edebilir miyiz?
Müsait olursa.
Yani güzel bir ortam.
Abi, abi ayağınıza sağlık abi.
Hepimiz e, buradayız.
Yani
Sizleri de bekliyoruz. Bu ortamın çoğalmasını istiyoruz.
Abi tekrardan ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık tekrardan. Çok sağ olun.
Sen de hoş geldin tekrardan.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Geleceksen
bizim sınıfın en tembeli
Tamam.
e, yine bekleriz.
şu anda bonyeye parça
Tamam abi.
Bağlantı kurarız yine.
yapıyor. Altı tane parça.
Sınıfın en tembeli ben. Zonta Barış derdik, Ankara arkadaş.
Ben de organizatör olarak Ömer Gültekin COSAR bu
Bir çocuk vardı bizim de.
Hatta şu anda tekne işine girdi.
özel e, buluşmayı organize ediyorum.
İtalyan bir firmayı almış, satın almış.
Şimdi güzel kafede oturduk.
Sizin yaşlarınızda bir oğlan vardı da yakışıklı böyle bizim yeni paşa'da.
Kafe sahibi e, değerli Taner abiyle de Bilkent Turizm Bölümü mezunu kendisi.
Saçları böyle geriye Geliyor
E, bizim üniversitenin bizim bölümünden sohbete katıldı.
Karşıyakalı mı?
Karşıyaka'da.
E, Kerem Yenice Bey, Yenice grubun sahibi misafirimiz.
Uzun boylu. Ya Bilkent'te okuyordu.
Bizim, bizim dönem mezunu.
Bence size yakındır yani yaşı.
Cihangir abi merhaba, selam. E, hoş geldin abi, nasılsın, iyi misin?
Neden tercih etti? Abi dedi oradaki network nereden bulacağım dedi.
Teşekkür ederim. Hoş geldin grubumuza, e, özel buluşmamıza.
Alo. Alo.
E,
Bizim şey, o, maşallah oğlan
Kerem Bey, e, e, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim
girişimi çok.
E, o
davetin için.
Çevresi var.
çok teşekkür ediyoruz. Bize onur verdiniz. E, mutluluk duyduk.
Sen de bize aynı şekilde gurur yaşattın. Sağ olasın.
Efendim? yirmi beş
Alo.
Sağ olun.
senedir.
Ne
Ben
Teşekkür ederim.
haber?
ondan önce Baki Yolu Tekrardan yemek niyetleri de bekleriz
Ya buldum Yunus.
Görüşmek üzere.
arkadaşlar.
Evet, gitti galiba.
Gitti galiba.
He, Yunus nerede?
Ben Cem Bey'in sağ koluydum.
Bir saniye.
Bana oğlum diyor. Borç çektiğimiz var.
Yani ekleyince birbirimize ondan. Ha gördüm.
Ben işte o ev